Bu tür e, şeyler maalesef toplumumuzda yaygınlaşmaya başladı. Belki eskiden de oluyordu ama e, bunların yaygınlaşması, görünür hale gelmesi, konuşulur hale gelmesi e, asıl sorun burada. Allah muhafaza eylesin. Bunlar böyle konuşuldukça belki işte radyo programlarında bize sorulan sorularda olduğu gibi normal bir şeymiş gibi cevaplandıkça da insanlar bunların olabileceğini, yapılabileceğini e, düşünmeye başlayabilirler. Bir defa Müslüman bir insana ne e, kadın ne de erkek böyle bir davranış doğru bir davranış değildir. Müslümanlığıyla bağdaşacak bir davranış değildir. Müslüman bir insanın e, yapması gereken şey helal ve haram sınırlarında durmasıdır. Müslümanın kırmızı çizgileri vardır. Allah'ın haramları tilke hududullahi felâ ta'teduha. Cenab-ı Allah bunlar benim sınırlarımdır diyor. Bu sınırları aşmayın. Yani haddinizi bilin, haddinizi aşmayın, kulluğunuzu bilin. Allah'ın haram ettiği, yasak ettiği şeylerle Allah muhafaza etsin, kendinizi imtihan etmeyin. Bu insanlar böyle bir cinayet işlemişler, böyle bir vahşet işlemişler. Cenab-ı Allah'ın haramlarına, kırmızı çizgilerine e, yönelik bir eylemde bulunmuşlar. Bu e, dile getirilebilecek bir şey değil. Yani bir insan böyle bir şey yapmışsa bunu kendi zihin dünyasında bile imha etmeye çalışmalı. Bunu doğurabilecek olan her şeyden uzak durmaya gayret etmeli. Bir defa yani seni böyle bir harama sürükleyen bir adamla evlenip ömür boyu başka haramların içerisine sürüklenmeyeceğinin garantisini kim verir? Yani bu kızımıza tavsiye edilecekse eğer, seni böyle bir harama süren, sana Allah'ın haram kıldığı şeyleri yapan, yaptıran bir kimse ile sen selamı sabahı kes, dua et ki baban bilmiyor, baban bu işe razı değil, cehenneme kadar yolun var de bir daha görüşmeyi kes. Aksine ben ne yapayım, babamı dinlemesem olur mu? Sen Allah'ı dinlememişsin, babamı dinlemesem olur mu diye soruyor. Dolayısıyla böyle bir harama kendisini götüren, ki erkeğin biraz daha aklının başında olması lazım gelir. Yani kadın belki daha duygusaldır, efendim kendine hakim olamayabilir. Erkeğin demesi lazım ki ya sen benim helalim olacaksın, sen benim karım olacaksın, benim sana yan gözle bakmam doğru değil. Benim senin elini tutmam doğru değil. Seninle yalnız bir arada kalmam doğru değil. Bu konuşmaları yapmış olmamız doğru değil. Eğer senin de bana gönlün varsa benim de sana gönlüm var. O zaman benim geleyim seni babandan isteyeyim. E, namusu dairesinde babasından ister. Babası e, namusu dairesinde olan bu ilişkiye karşı çıkarsa o zaman dersin ki hocam ben bana denk olan bir Müslüman beni geldi babamdan istedi ama babam uygun görmedi. Ben bu durumda ne yapayım? Evet, babanın rızasını alman doğru olandır, uygun olandır. Ama eğer gönlün birine akmış, efendim baban da dünyevi gerekçelerle efendim bunun e, parası yok, işte arabası yok, dairesi yok vesaire filan gerekçeleriyle reddediyor ise, eğer dini bütün bir insansa o zaman kızım sen de aklı başında bir insansın, gelmişsin yirmi beş otuz yaşında, kendi aileni kurabilirsin der birileri. Ama sen bir, çok affedersiniz, çok özür dileyerek e, söylemekten de haya ediyorum. Yani sen bir iş yapmışsın, böyle ifade edeyim, daha ağır bir şey söylemeyeyim. Şimdi kalkmışsın, ben bir şey yedim, efendim e, bunu düzeltmeye çalışacağım. Bunu düzeltmenin yolu aynı bataklıkta daha fazla debelenmek değildir. Yani bu işi yapabildiğine göre bir insan, demek ki bu tıyniyette bir insandır. Böyle fasık, facir, e, ahlaksız bir kimsedir. Senin ondan uzak durman lazım. Ama şöyle bir durum varsa, yani biz cahillik yaptık, böyle bir günah işledik, şimdi tövbe ettik, din diyanet öğrendik, ne yapmamız lazım diye bir insan söylüyorsa elbette ki tövbe kapısı sonuna kadar açıktır. Kimseye kardeşim senin tövben olmaz denmez ama bu soruda böyle bir şey yok. Yani sanki bunlar aynı aymazlıklarına devam ediyorlar. Ben ne yapayım, babamı çiğneyip de devam edeyim mi etmeyeyim mi diye bir şey e, görünüyor. Zinhar böyle bir şey asla e, düşünülecek bir şey değildir. Bir an önce o bataklıktan kurtarmaya, o muhitten, o ortamdan kendini çekmeye çalışmalıdır bu yavrumuz. Cenab-ı Allah nefislerimize hakim olabilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.